Keeps it simple. Gets the cross in. The ball goes out for a goal kick.
Çık kız. Bir şey istemiyorum. Dikkatimi dağıtma.
Ya sen bunu ekstra dikkat mi gösteriyorsun? Çok komiksin İsmet. Ben bunu gözüm kapalı oynuyorum.
Hits the ball, goal kick.
Ya de git. He canım he.
Ya seni şu oyunda katlar, biblo diye aha şuraya koyarım.
Hits the ball high and long, but fails to find his target.
Ya yürü git kızım kız başında. Beni abim yenemiyor lan.
Var mısın iddiasına?
Hesty.
Yemeğine. Korktun mu? Korkunun ecele faydası yok İsmet.
That's a huge kick.
Tamam kız. Sen kaşındın. Çök. Madem çok istiyorsun al.
Çöküyorum.
Hadi bakalım. Gel. Hangi takımı alacağım?
Fark yapmaz bana.
Kabadayı gibi konuşuyor bir de ya.
Sen kız gibi ağlama da. Hadi.
Hesty.
Hasbinallah.
There's the shot! Great stop by the goalkeeper.
Lan.
That's a huge kick.
Allah'ım ya.
Has a shot!
Aha gol!
The keeper got down to that one brilliantly.
Ne oluyor, nasıl oluyor? Kol bozuk herhalde ha. Vur lan.
That's a huge kick.
İsmetciğim sen bırak bu işi.
Ronaldo.
Allah Allah ya.
Ronaldinho. Excellent stop by the keeper.
Sen bekle şimdi. Ben şimdi göreceğim.
That is free kick. Hits the ball.
Ay nasıl yendim ama seni. Ay İsmet bir ele daha var mısın?
Kızım. Ben akşam sana avans verdim.
Hmm.
Öyle havalara girme yendim diye hemen.
Hmm. Bana yemek borcum var.
İyi tamam. Vereyim parasını git ye.
Hayır olmaz. Sen de benimle geleceksin. Öyle karşımda yenik yenik bakacaksın. Ya öyle anlaştık.
Tamam. Gideriz bir ara.
Hayır. Hemen bugün. Vallahi yoksa terasa çıkar bağırırım ha. Ey ahali İsmet Göreç gibi kıza yenildi diye. Yani sen bilirsin.
Tamam kız. Seni var ya en lüks restorana götüreceğim. Ee, çarşıda lüks bir otel var. Biliyor musun orayı?
Ay evet biliyorum.
Hadi hazırlan da seni oraya götüreyim.
Sahi mi?
He.
Ben gidiyorum giyiniyorum o zaman şu an. Beni burada bekle tamam mı?
Tamam. Hak ettin sen.